Türkiye'nin Eurofighter alımında kritik engel aşıldı. Uzun süredir satışı engelleyen Almanya teknik görüşmelerin başlamasına onay verdi. Teknik heyetle görüşmeler de başladı. Almanya satışa onay verirse Türkiye ilk etapta yirmi dört Eurofighter'ı en kısa sürede envanterine ekleyecek.
Almanya, Türkiye'ye Eurofighter savaş uçağı için yeşil ışık yaktı. Eurofighter konsorsiyumunu oluşturan teknik heyetle görüşmeler başladı. Türkiye, Türk Hava Kuvvetleri için kırk adet Eurofighter istemişti. Almanya buna uzun süredir engel oluyordu. Berlin yönetimi konuyla ilgili teknik görüşmelerin başlamasına onay verdi. Eurofighter konsorsiyumunu oluşturan İngiltere, İtalya, İspanya ve Almanya'dan teknik bir heyet Türkiye'ye geldi. Görüşmelerin yaklaşık üç hafta sürmesi bekleniyor. Bu aşamada tedarik süreci, personel eğitimleri ve bakım programları gibi teknik detaylar görüşülecek. Teknik görüşmelerin ardından onay aşamasına geçilecek. Almanya satışa nihai onay verirse, Türk Hava Kuvvetleri ilk etapta yirmi dört Eurofighter'ı en kısa sürede envanterine ekleyecek. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, daha önce Türkiye, İngiltere ve İspanya ile görüşerek kırk adet Eurofighter temini çalışmalarını sürdürüyor. Almanya'yı ikna etmeye çalışıyorlar demişti. Gelişme Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un Türkiye ziyareti öncesinde gerçekleşti. Scholz on dokuz Ekim'de İstanbul'a gelerek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşecek. Ziyarette Eurofighter'ların satışı gündeme gelebilir. Ayrıca iki liderin gündeminde ikili ilişkiler, İsrail'in Gazze'deki katliamı, Orta Doğu'da tırmanan gerilim ve Ukrayna'da devam eden savaş olacak. Yasa dışı göçle mücadele de masaya yatırılacak. Erdoğan ve Scholz en son Eylül ayında B M Genel Kurulu kapsamında New York'ta bir araya geldi. Erdoğan, Kasım iki bin yirmi üçte Almanya'ya giderek temaslarda bulundu.